Çünkü o göklerin ve yerin mülkünü kudretinde tutan yegane varlıktır. İşte Hz. İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olması asla kabul edilemez. Böyle bir inanç Müslümanın itikadını yok eder, ifsad eder, bozar, imha eder. Hz. İsa kimdir? Sadece Allah'ın kulu ve Resulüdür, peygamberidir. Başka bir sıfatı, başka bir özelliği yoktur. Hz. İsa Aleyhisselam Kur'an'da kendisinin anlattığı şekliyle neyse odur, başka bir şey değildir. Hristiyanların iddia ettiği gibi yarı ilah, yarı insan asla değildir. Muhterem Müslümanlar, Hz. İsa bakın o kundakta konuşmuştu ya, oradaki cümlelerinden bir tanesi de şu. Meryem suresi 36. ayette Rabbimiz Hazreti Meryem'in kucağında Hazreti İsa'nın konuşmasındaki son cümlelerinden bir tanesini şöyle anlatıyor bize. Ve innallaha rabbi ve rabbukum fa'buduh. Hazreti İsa daha bebekken kundakta mucizevi olarak konuşarak şu cümleyi kurdu. İnsanlara dedi ki, sizin, benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kulluk yapın. Bakın Hazreti İsa da Allah'ın kulu olduğunu söylüyor zaten. Sizin ve benim Rabbim olan Allah'a kulluk yapın ki hâzâ sıratun müstakim. Bu dosdoğru yoldur. Başka bir yol yok. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol diyor ya şair. İşte öyle. Yol budur. Yol Allah'a kul olma yoludur. Bu dünya imtihan yurdudur. Biz Allah'a kul olmak için yaratılmış varlıklarız. Asli vazifemiz Allah'a kulluğumuzu ifa etmektir. Muhterem Müslümanlar, işte 37. ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ. Sonra insanlar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Farklı düşüncelere kapıldılar. Hazreti İsa'nın kundakta konuşması, babasız dünyaya gelmesi ve sonra da göğe yükseltilmesi insanlar arasında onun ilah olabileceğine dair bir düşünceyi hakim kıldı. Halbuki Hazreti İsa Allah'ın yarattığı bir varlığın, Hazreti Meryem'in rahminde dünyaya gelmiş bir insandır. Bir kuldur, Allah'ın seçtiği bir peygamberdir.